Evet, şimdi kedimiz girmesin diye kapımızı olamaz. Ee, balkona çıktık ve görüyor musunuz bilmiyorum. Ee, kayar kapımız kilitlendi arkadaşlar. Burada kaldık. Kapıyı açamıyorum. Alttan kilitlendi. Şuradan kilitlendiği için şu an içeri giremiyorum. Balkonda bir kapı daha var ama bakalım oraya açık mı? Kapımıza bakalım. Diğer kapımız bu taraftaydı. Evet arkadaşlar, maalesef kapımız kilitli. Yani bu demek oluyor ki buradan şöyle bir daha göstereyim size uzaktan. Kapalı. Maalesef arkadaşlar. Şimdi ee, nasıl bu kapıyı açabiliriz? Elimizde hiçbir alet yok. Yanımızda şu an telefon da yok maalesef. Yedek anahtarımız ee, var ama yanımızda değil. Şimdi ne yapsak elimizde malzeme olarak buraya bakıyorum. Süpürgenin saplarıyla bir şey yapamam. Kapının şurada kolu var. Ee, burada ne var? Mandal var. Mandalla bir şey yapamam. Bunları acaba şuradan geçirebilir miyim? Yok arkadaşlar. Yani bunu da bırakayım. Burada bir dolabımız var. Şimdi ben dolapta acaba bir şeyler bulabilecek miyim açmak için? Tırmamız işe yarar mı? Şuradan uzansam acaba? Yok arkadaşlar. Bu olmayacak. Şimdi başka. Burada saksılar var. Aşağıya bakalım. İçeri girelim. Nelerimizi alalım? Toprak, kürek. Şurada ne var? Bıçağımız. E, bir tane ipimiz var. Acaba bu iple bir şey yapabilir miyiz? Yani kapıyı açmamız lazım. Yoksa içeri giremeyeceğim. Evde kimse yok.
Bu da bize ders olsun. Kayar kapılar yanlışlıkla arkanızdan kilitleyecek derecede çekmeyin arkadaşlar. Mutlaka telefonunuz veya yedek anahtarınız, bir şeyiniz yanınızda olsun. Şimdi e, ne yapacağım? Burada bizim bir kolumuz var içeride. Buradan gözüküyor mu bilmiyorum şurada. E, şimdi bunu ona geçireceğim ve açmaya çalışacağım ama perdemiz var. Perdeyi nasıl çekebilirim? Ee, şöyle üstten acaba elim girer mi? Şuradan elim girerse ya da şuradan. Şuradan elim girerse perdeyi buraya toplamaya çalışacağım. Pardon, şöyle. Evet, elim girdi. Görebiliyor musunuz? Şuradan perdeyi toplamaya çalışıyorum. Üstten perdeyi buradan eğer toplayabilirsem, evet açılıyor. Biraz daha açarsam kol altta. Deniyorum. Evet, biraz daha çektim. Ee, bakın. Kol şurada, gördünüz mü? Ee, bu kola buradan ipi geçiremem. Elim girmez. Ee, şey yapacağım. Yukarıdan şuradan ipi ucunu şöyle yuvarlak yapıp, yani yapılmış zaten bu, yapıp e, buradan aşağı sarkıtacağım. Eğer kola geçirebilirsem aşağıdaki kola çekeceğim arkadaşlar. Şimdi şuradan göstereyim size. Evet, ipi geçirdim. Şu an görünüyor mu? Evet. Aşağı doğru indiriyorum. İndiriyorum.
Evet. Şimdi bunu geçirmeye çalışacağım. Arkadaşlar kamera e, göğüs kemeriyle bana bağlı. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Ayarlamaya çalışayım. Evet. Şimdi şöyle biraz daha gidersem. Evet, kaçırdık. Maalesef kaçırdık. Şimdi tekrar. Şimdi kayar kapımız e, yarım açıldığı için kendime çekiyorum kapıyı. Kapıyı yine kendime çektim. Evet. Çektim ve evet geçirdim arkadaşlar. Görebildiniz umarım. Şimdi ben bunu yukarıdan eğer asılırsam e, kapı kolu tam açılmadan ipimiz yerinden kurtulur. O yüzden ne yapacağım? Şu yan taraftan boşluktan çekeceğim arkadaşlar. Yani şu ipi yukarıda görüyor musunuz? Ee, şöyle göstereyim. Bakın. Bu ipi buradan yana alacağım. Şöyle yana alıyorum. Yana aldım, evet. Yana aldım. Ve buradan şöyle elimi destek olarak yukarıya çektim ama gördüğünüz gibi bakın. Yarım oldu ve kapı açılmadı. Maalesef kapımız açılmadı. Şimdi tekrar geçirmeye çalışacağım. Ee, şu an deniyorum. Tek başımayım arkadaşlar. Hem video çekimi yapıyorum. Pardon, yanlış ipi geçirdik. Hem de size göstermeye çalışacağım ama e, planlasak yani böyle olmazdı herhalde. Şimdi ipi tekrar görebiliyor musunuz? İndirdim aşağı kadar. Tekrar burada ucuna geçirmeye çalışacağım. Şöyle yapayım. Şöyle.
Görebiliyor musunuz? Evet. Evet. Sanırım geçirdim yine. Şimdi çok daha dikkatli olmam lazım. Ee, ipi oradan çıkarmadan, yani taktığımız yerde çok dikkatli bir şekilde yukarıya çekmem lazım. Görebiliyor muyuz tekrar? Bakayım. Evet arkadaşlar, şurada görebiliyorsunuz bakın. Gördünüz mü? Şimdi nasıl çekiyorum? Şöyle yaptım. Bakın asılıyorum. İki elimle, yani elimde şöyle. Evet, kolu görün yine. Yukarıya doğru çekiyorum. Evet arkadaşlar. Ve olay budur. Kapımızı açtık. Evet, kolay olmadı ama arkadaşlar size yine e, basit bir yöntemle kayar kapıyı ip yardımıyla nasıl açılabileceğini göstermeye çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ama kayar kapılarınız varsa çok dikkatli açıp kapatın. Birdenbire kayıp e, kilitlenip sizi e, burada bırakabilir. E, ayrıca tavsiyem bu kayar kapılarınızı yılda bir makine yağıyla yağlayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yine yeni güzel içeriklerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.